Arkadaşlar.
Ben Mustafa.
Ben Yağmur.
Bugün sizlerle birlikte e, kanalımın üç abonesi şerefiyle Miniş Maceraları kanalı yirmi bir abonesi özel e, ikimizi tanıtıyoruz.
Evet.
Benim kanalımın adı Bilgi Hazinesi arkadaşlar.
Ee, benimki <laughs> miniş maceraları.
Arkadaşlar ben e, kendi kanalımda böyle e, nasıl yapılır videoları çekiyorum daha çok.
Ee, ben miniş videoları çekiyorum bazen. Yani çoğu zaman miniş videosu. Miniş kanalı olduğu için.
E, bu ortak bir video olduğumuz için e, abonelerimize artması şerefiyle yapıyoruz. Hep hem benim hem de e, Yavru kanalı olan Miniş Maceraları aboneleri artması için e, izlenme de artar. E, şimdi e, e, kanalımın ilk videosu arkadaşlar YouTube hakkında bilgilerdi.
Evet.
E, bu benim sesli videom arkadaşlar.
Benim videom şu anda hiç hatırlamıyorum.
E, milli paket açılımı ne?
Hmm, aynen. Ee, miniş yazacaktım. Orada minik diye çıkmış. Minik pak e, paketi açılımı.
E, sonra arkadaşlar ben web geçiş silmeyi anlatan Google Chrome'la web geç.
Bir dakika. Heh, sen de var.
Ben bak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu anda yavru gitti. Ee, benim ikinci videom arkadaşlar Google Chrome'da web geçişi silme adlı videomdu. Ee, oluyor arkadaşlar. Ee, ben bunu e, beş Ocak'ta attım. O videoda Google Chrome'da nasıl web geçmişi anlatan bir video vardı. Sesini değiştirdim. Ee, ha, sesini değiştirdim arkadaşlar. Yani böyle e, ses değiştirince o, o izleyiciler böyle e, farklı sesi algılar. Ben videonun sesini aynı olması sağlamak için Algıla Lahmuzi'yi seçtim. Ve şu anda o videonun e, temel şarkısı sesi değişince izleyenler duyacakları ses de değişir. Bir dakika. Böyle olan e, Google Chrome'la web geçmişi silme anlatı, yani böyle adım adım olarak nasıl silmeye anlattım. Eee benim kanalım arkadaşlar en son ee, ben Audacity'de hız değiştirmeyi göstermiştim. Tabii ki e, isteyenler e, Audacity'de ses tonu değiştirip tempoyu değiştirmek istemeyenler videodaki dediğim gibi ses tonu değiştirip tempoyu değiştirmek istemeyenler ses tonu değiştirir. Tempoyu değiştirip ses tonu değiştirmek istemeyenler ise tempoyu değiştirip kullanacaklar. Pardon. E, ses tonu değiştirip tempoyu değiştirmek istemeyenler ses tonu değiştirip kullanacaklar. E, bu gösterme arkadaşlar. Google e, sesli video hariç iki videomda küçük kesimi otomatikman yüklenip e, e, o video o videoyu on altı Ocak buraya gelmemizden dört gün önce çektim.
Sen son videonu anlat.
Ee, benim son yüklediğim videomu.
Evet.
Benim son yüklediğim video sanırım makaolarımda. Evet, yaptığım makaolar mak <laughs> diyemiyorum.
<laughs> Yaptığım make-up'lar deriz, make-up'lar diyebiliriz, makolar diyebiliriz.
Mak Tamam. Ben öyle diyorum. Ee, işte o videomda, o videonun içinde e, o make-up e, uygulamasıyla yaptığım insanları, e, komik insanlar da vardı içinde. Onları e, editleyip YouTube'a koydum. Editlediğim programın adı e, Video Show. Evet.
Ha. Sen kanalına gibi sayısını söyle.
Benim kanalımda sanırım, ya bir dakika.
Kanalı kaç?
Şimdi on.
otuz milyon. otuz milyon var deseler. otuz milyon var senin kanalın otuz milyon var deseler.
Ha, tamam. Ee, benim e, kanalımda otuz muydu?
Evet, sanırsam oydu.
Evet, sanırım otuzdu. otuz tane video var.
Benim kanalımda ise yalnızca üç tane video var. üç tane video var. Bunlardan ilki ilk yüklediğim video YouTube hakkında bilgiler. Tabii ki bu sesli videomda dediğim gibi. İkincisi e, Google Cola web geçmişi silme adlı videomdu. Üçüncüsü ise Olasıydı örnek olarak kız değiştirme videosuydu. Benim kanalımda arkadaşlar yine dediğim gibi e, üç abonesi var. E, ilk abonem tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. İk, ikinci abonem Ayşela. Üçüncü abonem yanımda duran arkadaşım olan <laughs> Yağmur. Senin kanalın abonesi söyleyeyim.
Ee, benim kanalımda yirmi bir kişi abone. Ee, biri e, yanımda duran arkadaşım bilgi hazinesi. Diğeri e, benim bir tane daha hesabım var. <laughs> Ondan abone olmuştum. Diğerlerini bilmiyorum. Yani <laughs> bayağı bilmediğim var.
Ben on bir yaşındayım arkadaşlar.
Ben dokuz yaşındayım.
Ben yirmi yedi Aralık iki bin beş doğumluyum.
Ben e, yedi Mart iki bin sekiz doğumluyum.
Ben kanalımı üç Ekim'de kurdum. Kanalım üç Ekim iki bin on altıda kurdum pardon.
E, ben de kanalıma neydi? İh. İnsanlar işte. Ay şu anda hiç hatırlamıyorum. Kafam çok karışık.
iki bin on beşin sonlarını açmış Yağmur kendi kanalını.
Evet, ben Aralık'ta, Aralık ya da Ocak'ta açmıştım. Ocak'ta açmıştım büyük ihtimalle.
iki bin on beşin sonlarını açmış Yağmur kendi kanalını.
Evet.
Şimdi kanalımızı arkadaşlar kanalımızın ilk ve son isimlerine bakın. Benim kanalımı kur-, kurduktan sonraki ilk ismi Loki Ustası. Ben Loki Ustası ismiyle bir kanal oluşturdum. Kullanıcı kimliği Loki Ustası seksen sekiz elli şu anda da kullanıyorum. Ee, Nokia Ustası seksen sekiz elli. Ee, o zaman ben sadece Grup kanalına abone oldum.
Ee,
Ona e, seksen sekiz elli videosunu tanıtamıyorum. İşte seksen sekiz elliyi seçmem bu yüzden oldu. Ondan sonra yalnızca bir kişi, bir kanala abone oldum. Sonra abonelerim hızlıca e, sonra abone olduğum kanalların sayısı hızlıca arttı. Furkan Bana Eşi'ye abone oldum. Senin sevdiği diğer kanallara da abone oldum. Biliş Macera'nın sevdiği kanallara da abone oldum. Bazılarına olmadım. Sonra e, bir gün e, Nokia Ustası adını değiştirerek bilgi, e, pardon, e, bilim uzmanı yaptım.
evet.
Ondan sonra ben otuz Aralık iki bin on altıda yani e, yılbaşından itibaren bilgi hazinesi yaptım. E, arkadaşlar benim yüklediğim ilk video bilim uzmanı döneminde çekilmişti.
Ee,
Ondan sonraki iki video ise bilgi hazinesi döneminde çekilmişti. O zamanlar kanalımın adı bilgi hazinesiydi. Şimdi sen kanalı ilk ve sonunu anlat.
e, benim kanalımın birinci adı arkadaşlar Fatma Acit Yüksel'di. Ee, e, arkadaşlar o zaman ben <laughs> nasıl ad değiştirilecek onu tam anlamamıştım. O soyad kısmı vardı. O zaman ben gerçek ad ve soyad sanmıştım. Ee, yani o yüzden sonra e, bunu öğrendikten sonra Miniş e, Dünyası yaptım. Sonra Miniş Dünyası diye bir sürü kanal vardı. Bu yüzden Miniş Maceraları olarak değiştirdim.
Evet, doğru.